Arkadaşlar ben Berat. Edirne Deneyap Atölyelerinde eğitim alıyorum. Ve size de bugün yaptığım bir deneyi paylaşacağım. Deneyimizin ismi el yapımı kondansatör. Şimdi kondansatör elektriği hızlı bir şekilde içine çekip verebilen bir devre elemanıdır. O zaman malzemeleri sayıyorum. Krokodil kablo, bant veya yapıştırıcı, makas, A dört kağıdından birazcık daha küçük alüminyum folyo, A dört kağıdı, iletken tel, bir de multimetre. Bir de son olarak dokuz volt pil. O zaman yapmaya başlayalım. İlk önce A dört kağıdımızı alıyoruz. Ee, ve üzerine alüminyum folyomuzu yapıştırıyoruz. Ondan sonra iletken teli yapıştırıyoruz sağ alt veya üst köşeye. Alüminyum folyoyla arka tarafını aynı şekilde yapıştırıyoruz. İletken de e, no, e, bir, birinci yapıştırdığımız iletkenin altına veya üstüne temas etmeyecek şekilde yapıştırıyoruz. Yapıştırdık gördüğünüz gibi. Ondan sonra A dört kağıdını arkalarına yapıştırıyoruz. Yani böyle oluyor. Şimdi bunu rulo halinde sarıyoruz. Bantlıyoruz ve kondansatörümüz hazır. Şimdi ölçüme geçeceğiz. Şu anda içi boş gördüğünüz gibi. Şimdi dokuz volt pilimize takıyoruz. bir buçuk iki dakika şarj olmasını bekliyoruz. Doldurduk. Şimdi bunu ölçüyoruz. Evet, takıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi. Birazcık olsun içine enerji birikmiş. Sevgili arkadaşlar, ben evdeki vaktimi böyle değerlendiriyorum. Siz de bunun gibi e, deneyler yapıp paylaşabilirsiniz. Evde kal, birlikte başaracağız Türkiye'm.